Bu video yüzde doksan üç onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konu ile ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladı ise beğenmenizi ve de bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. İspanya Vize Ücreti iki bin yirmi üç hakkında tüm bilgiler. İspanya Turistik Vizesi Başvurusu ve Giriş Koşulları, İspanya Vize Ücreti iki bin yirmi üç. İspanya, beş yüz beş bin dokuz yüz doksan kilometre kare yüzölçümüyle Avrupa Birliği'nin topraklarına göre ikinci en büyük ülkesidir. Resmi olarak İspanya Krallığı olarak bilinir ve çoğunlukla Avrupa'daki İber Yarımadası'nda bulunur. İspanya'da kırk altı milyon yedi yüz on bin kişi yaşıyor ve resmi dilleri olarak İspanyolca konuşuyor. Buradaki turizm endüstrisi dünyanın en büyük ikinci turizm endüstrisidir. İspanya bundan her yıl yaklaşık kırk milyar fayda sağlıyor. İspanya vize ücreti iki bin yirmi üç hakkında daha fazla bilgi için. İspanya Turist Vizesi Schengen Vizesi nedir? Schengen Vizesi, sahibinin kısa bir süre için Schengen bölgesi içinde serbestçe hareket etmesine izin verir. Schengen bölgesi, aralarında sınır kontrollerinin kaldırıldığı Schengen ülkeleri olmak üzere yirmi altı Avrupa ülkesinden oluşmaktadır. Bu nedenle Schengen bölgesinde işle ilgili veya turistik ziyaretler için seyahat etmek isteyen yolcular, yüz seksen günlük bir süre içinde doksan güne kadar olan konaklamalar için Schengen vizesi almakla yükümlüdürler. Türkiye, Schengen ülkeleri sınırları içerisinde bulunmadığı için İspanya seyahati için Schengen vizesine tabidir. İspanya vizesi türleri, İspanya Schengen vizesi türleri, İspanya iş vizesi, İspanya turistik vizesi, İspanya ziyaretçi vizesi, İspanya kültür vizesidir. İspanya Schengen vizesi ücretleri. Standart Schengen vizesi ücreti yurdur altı ila on iki yaş arasındaki çocuklar kırk euro indirimli ücret öderken, altı yaşın altındaki çocuklar ücretsizdir. Schengen vizesi başvurusunu elçiliğe veya konsolosluğa, vize başvuru merkezine gönderirken ücreti ödersiniz. İspanya turistik vizesi ücretini ödemediğiniz takdirde başvurunuz reddedilecektir. İspanya vize ücreti iki bin yirmi üç, Schengen vizesi ücreti nedir? Schengen vizesi başvurusunun maliyeti, Schengen vizesi kategorisi yetişkin seksen euro, altı on iki yaş arası çocuklar kırk euro, altı yaşından küçük çocuklar ücretsiz. Geçerli Amerika Birleşik Devletleri doları cinsinden vize ücreti. Geçerli döviz kuruna göredir. Sene içerisinde değişiklik gösterebilir. Schengen üyeleri aksini karar verene kadar ücretler sabit ve değiştirilemez olsa da bazı kategoriler bu tutarı ödemekten muaftır. İspanya vize ücreti iki bin yirmi üç, hangi para biriminde ücretlendirileceğim?
Schengen vizesi için ücretler Euro, ülkenizin para birimi veya vize başvurusunda bulunduğunuz ülke yerel para birimi şeklindedir. Yerel para biriminizde ödeme yaparsanız, ücretiniz Avrupa Merkez Bankası tarafından belirlenen için standart döviz kuruna tabi olacaktır. İspanya turist vizesi ödemesi havale ettikten sonra vize ücretinizi ödediğinizi gösteren bir makbuz almaya hakkınız olduğunu lütfen unutmayın. İspanya turist vizesi ücreti kim ödemekten muaftır? altı yaşın altındaki çocuklara ek olarak, aşağıdaki vize başvuru kategorileri de Schengen vize ücretini ödemekten muaftır. Resmi amaçlarla seyahat eden diplomatik, resmi veya hizmet pasaportu sahipler, Avrupa Birliği vatandaşının aile üyesi, okul gezisi sırasında öğrenciler ve öğretmenleri, bilimsel araştırma yapmak için seyahat eden araştırmacılar. Kar amacı gütmeyen kuruluşlar tarafından düzenlenen seminer, konferans, spor, kültür veya eğitim etkinliklerinde yirmi beş yaş ve altındaki katılımcılar için vize ücretlerinden de feragat edilebilir. Karar, olayın alaka düzeyine göre duruma göre verilecektir. İspanya vize ücreti iki bin yirmi üç nasıl ödenir? İspanya vize ücreti iki bin yirmi üç için kabul edilebilir ödeme yöntemleri arasında nakit, banka veya kredi kartı, çek veya banka havalesi sayılabilir. Genellikle, başvuruyu teslim etmeden önce veya hemen ücreti ödersiniz ve ardından makbuzu gerekli belgelerin geri kalanına eklersiniz. Kesin ödeme yöntemi, başvurunuzu işleme koyan elçilik veya konsolosluğa bağlı olacaktır. İspanya turistik vizesi için randevunuzu planladığınızda, gerekli ödeme yöntemi size bildirilecektir. İspanya turist vizesi, Schengen vizesi ücretim neyi kapsıyor? Standart Schengen vizesi ücreti, Schengen vizesi başvurunuzun maliyetini kapsar. Her durumda, büyükelçilik, konsolosluk veya vize hizmet sağlayıcısı, Schengen vize ücreti ödemenizi yapana kadar vize başvurunuzu işleme koymaya başlamayacaktır. İspanya vize ücreti iki bin yirmi üç ve İspanya turistik vizesi için daha fazlası hakkında Euro Anatolia ücretsiz danışmanlıktan hemen randevu alın.